Merhaba, Release Your Mind'a tekrar hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur veya gününüzün bundan sonrası şu andan itibaren daha güzel geçmeye başlar. Ee, bizim günümüz de bugün çok fazla güzel başlamadı ama bir hocam şöyle demişti bana. Bugün iyi de geçebilir ya da kötü de geçebilir. Seçim senin demişti bana. O zaman tam ne demek istediğini anlamamıştım ama şu anda çok iyi anlıyorum. Evet. Biraz da seçim kendi elimizde değil mi? Yani nasıl hissetmek istediğimize karşı kendimizi biraz yönlendirmeliyiz gibi gözüküyor. Özellikle bugünlerde bu konuda internette çok fazla e, şeyler döndüğünü e, göreceksiniz. E, postlar vesaireler göreceksiniz. Ben de bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Canan Hanım, pozitif olumlama yapalım mı? Pozitif olumlama iyi midir? Gibi şeyler çok duyuyorum. Evet, pozitif olumlamayı ben tavsiye ediyorum. Ee, ne olursa olsun kişisel gelişim açısından da gün içerisinde de pozitif olumlamanın iyi olduğunu e, düşünüyorum. Bir tedavi şekli midir? Bir tedavi şekli değilse de tedavi şeklinin bir parçası, herhangi bir tedavinin, herhangi bir kişisel gelişimin e, bir parçası kesinlikle olabileceğini düşünüyorum. Siz de bizim Instagram sayfamızı incelerseniz orada zaten bizim de her gün pozitif olumlamalar paylaştığımızı göreceksiniz. Bir süre sonra zaten bunlarla ilgili videolarda paylaşmaya başlayacağız. Neden faydalı olduğunu düşünüyoruz? Oraya gelelim bir de. Şundan dolayı gün içerisinde çok fazla negatif şey duyuyoruz. Çok fazla negatif duygu, düşünce ve davranışa maruz kalıyoruz. Çok fazla, tekrar söylüyorum, duygu, düşünce ve davranışa negatif maruz kalıyoruz. Dolayısıyla da ne oluyor? Bir kirlilik oluşuyor. Gözümüzde, beynimizde, değil mi? Kulaklarımızda bir kirlilik oluşuyor. Keşke bunu görebilseydik, öyle değil mi? Yani bunlar mesela keşke bu negativiteler bize böyle dışarıdan böyle gelen, değil mi? Siz bazen öyle, bazı hastalarım, bazı danışanlarım öyle söylüyorlar. Diyorlar ki Canan Hanım, ben böyle duruyorum. Yani sanki bütün kötülükler üstüme üstüme geliyor. Bütün böyle her şey üstüme üstüme geliyor. Yani geliyorlar bana işte kötü bir şey söylüyorlar, işte kötü bakıyorlar, işte kötü davranıyorlar gibi. Değil mi? Halbuki beni bıraksalar kendi halime benim bir sorunum yok. Öyle değil mi? Bunu çok duyuyoruz. E tamam, o zaman biz de ne yapıyoruz? Bizim de bunları bir yerde e, nötrlememiz gibi düşünebiliriz. Biraz da pozitif şeyler izleyerek, pozitif şeyler dinleyerek e, ve e, beynimizi pozitife yönlendirmemiz gerekiyor. Çünkü e, maalesef ki bıraktığımız zaman gün içerisinde bir balans olarak e, sabahtan akşama gününüzü bir düşünün. Düşündüğünüz zaman şunu göreceksiniz. Negatif olarak gerçekleşen şeylerin ya da negatif süreçlerin daha fazla olduğunu gün içerisinde göreceksiniz. E, genelde pozitif şeyleri pek fazla e, yaşamıyoruz ya da daha kısa e, sürüyor. Yani günümüzün yüzde kırkı negatif bir şey oluyorsa günümüzün yüzde yirmisi pozitif bir şey oluyor.
Belki bunu nötrlemek anlamında e, ve beyni dediğim gibi bu, ne oluyor daha sonra? Beyin otomatik olarak alıştığı davranışa dönüyor değil mi? Yani negatif bir şey olacak ya da beyin bunu bekliyor. Yani bugün de negatif bir şey, bugün de kötü bir şey olacak. Biliyorum yani kötü bir şey olacak. Ya da işte kötü düşüneceğim. Bugün de kötü düşüneceğim. Değil mi? Mesela e, ne diyoruz e, Türkçe'de? Kötüyü çağırma diyoruz değil mi? Ya kötü bir şey söyle. Ay ya kötü bir şey olursa? Kötüyü çağırma. Neden? O kadar çok kötü bir şey olmasına alışmışızdır ki. Şöyle bir sözümüz vardır bizim. Ay çok güldük, ağlayacağız herhalde. Ya niye ağlayalım? Neden böyle bir şey var onu da bilmiyorum. Belki de ağlamayacağız. Belki hep gülerek devam edeceğiz. Değil mi? Ama ne yapıyoruz? Biz sürekli beynimizi e, o e, şeye, döngüye sokmuş oluyoruz. İşte bu döngüden çıkarabilmek anlamında e, bizler de beynimizi eğitmeliyiz. Öyle değil mi? Eğitirken de nasıl eğiteceğiz? Zorlayarak biraz zorlayacağız değil mi? Ee, nasıl yani? Yani şöyle düşünün. Siz hiç spor yapmadıysanız jimnastik salonuna ilk gittiğinizde, spor salonuna ilk gittiğinizde zorlanırsınız değil mi? E bu bırakacağınız anlamına gelmiyor. Tabii ki ilk gün zor olacak. Hafif hafif yavaş yavaş başlayacaksınız ki vücut ona alışsın. Vücudu biraz zorlayacaksınız. Aynı şekilde beynimiz de öyle. Eğer özellikle e, bazı danışanlarda gördüğümüz gibi, yani çoğunlukla gördüğümüz gibi daha doğrusu hepimizde var bu. E, negatif düşünce artık bizde ne oluyor? Otomatik olarak beyin o tarafa yöneliyor. Sürekli negatifi duymak, görmek ve hissetmekten otomatik oraya yöneliyor. O yüzden gün içerisinde böyle şeyler, güzel şeyler okursak bizi düşündürecek, bizi duygulandıracak veyahut da ki bizi daha pozitif şeylere sevk edecek ve o içinde bulunduğumuz döngüyü kıracak bir takım davranışlar yaparsak, evet bu bizi pozitife yönlendirir, pozitife odaklanmamızı sağlar ve daha iyi bir gün geçirmemizi sağlayabilir. Ben de bunun faydasını çok görüyorum. Kendim de çok fazla bunları okuyorum. Beğendiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Siz de dediğim gibi Instagram'dan bizimle beraber takip edebilirsiniz. Sizin de güzel, her gün okumaktan zevk aldığınız, duvarınıza yazdığınız, aynanıza yazdığınız bir şey varsa lütfen bizimle paylaşın. Bunları da duymak isteriz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.